Toplantıdaki tartışmalarımız, görüşmelerimiz, fikir alışverişlerimiz kabaca iki başlık altında toplandı diyebilirim. Bunlardan birincisi Türkiye Avrupa Birliği kurumları arasındaki ilişkide neredeyiz? Neler yapılabilir, neler yapılmalı? Biz kendi görüşlerimizi söyledik. Üye devletlerin dışişleri bakanları kendi pozisyonlarını aktardılar. İkinci ana başlıkta da Dışişleri Bakanları toplantısı olduğu için zaten Yüksek Temsilci Sayın Borrell de oradaydı. Avrupa Birliği Türkiye dış politika perspektifleri nasıl uyumlaştırabilir, işbirliğini nasıl daha derinleştirebiliriz, belli konularda neler düşünüyoruz, neler yapılabilir, onları görüşme imkanımız buldu. Tabii her iki başlıkta da yapılacak çok iş var ama şunun altını özellikle çizdik. Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliği stratejik perspektifi tam bir kararlılıkla devam etmektedir. Cumhurbaşkanımızın geçen sene Mayıs ayındaki seçim zaferinden sonra bunu bir kez daha ilan ettiğini orada gündeme getirdik. Bu vesileyle aynı iradenin, aynı siyasi iradenin Avrupa Birliği ülkelerinde olması durumunda bunun tabii ki Avrupa Birliği kurumlarına da yansıması mümkün olacak ve Türkiye-Avrupa Birliği kurumları arasındaki ilişki daha da ileri gidecek. Üyelikle ilgili tabii Avrupa Birliği'nde oluşması gereken bir siyasi irade sorunu var. Bu sorunu aşmak kendi iç meseleleri. Tabii Türkiye olarak bu sorunu aşmada ne türden katkıda bulunabiliriz? Bunu da derinlemesine tartışmamız gerekiyor. Aynı şekilde tabii üyelikle ilgili perspektif devam ederken şu anda karşı karşıya kaldığımız cari sorunlar var. Bunlar nasıl gündeme getirilebilir, nasıl ilerletilebilir? Onları da görüşme imkanımız oldu. Başta Gümrük Birliği'nin güncellenmesi meselesi, daha sonra vize ile ilgili konular, Avrupa Yatırım Bankası'nın Türkiye'ye yönelik faaliyetleri başta olmak üzere bir dizi idari ve siyasi teknik konu, finansal konu masaya yatırıldı. Daha sonra özellikle Filistin, Rusya-Ukrayna Savaşı, Kafkasya, Afrika, Orta Doğu olmak üzere hem Avrupa'yı hem Türkiye'yi yakından ilgilendiren dış politika konularında da çok yoğun bir fikir alışverişinde bulunduk. Burada da birçok konuda aslında fikirlerimizin beraber yakınlaştığını görmek memnuniyet verici. Özellikle Filistin konusunda çatışmalar, savaşın bir an önce durması, insani yardımların başlaması, İsrail'e baskı yapılması ve iki devletli çözümün hayata geçirilmesi konusunda genel bir konsensüs sağlandığını görmekten gerçekten memnunuz. Ayrıca üye devletlerin tamamının, çoğunluğunun Türkiye ile daha düzenli, daha yapısal istişare mekanizmalarının hayata geçirilmesi konusunda destek verdiğini görmekten de memnuniyet duyuyoruz. Ama bildiğiniz gibi Avrupa Birliği'nde kararlar tam bir konsensüsle alınıyor. Ama birçok konuda azami çoğunluğun Türkiye ile ilişkilerin daha da ilerletilmesi yönünde bir iradeye ve görüşe sahip olduğunu da gördüm. Şimdilik dünkü görüşmeleri bu şekilde özetleyebilirim.
The meeting yesterday.
Najlepša minister, je še kakšno vprašanje?
Thank you very much, Minister Fidan.
Petra Marc, televizija.
Another question by Petra Marc from the television, Slovenia. I have a question for both ministers.
Televizyon Slovenya'dan her iki bakana da yöneltmek istediğim bir sorum var.
You discussed that you talked about both conflicts that are closest to Slovenia in the Middle East and in Ukraine.
Slovenya ve en yakın olan, Slovenya'nın en çok gündeminde olan iki konuyu masaya yatırdığınızı söylediniz.
If I recall correctly,
Orta Doğu ve Ukrayna.
Russian-Ukrainian crisis,
Türkiye olarak Rusya-Ukrayna arasındaki kriz için bir çözümünüz olduğunu ifade ettiniz.
your solution to end the war in the Middle East?
Bu çözüm nedir? Aynı zamanda Orta Doğu'daki savaşın da sona erdirilmesi için çözümünüz nedir? Her ikinizden de yorum alabilirsem sevinirim.
Indeed, we talked about the possibility for both sides, the Russian and Ukrainian sides, to sit at the negotiating table.
Esasında her iki tarafla ilgili olasılıkları tartıştık. Hem Ukrayna hem de Rusya'nın müzakere masasına oturtulması ile ilgili.
Turkey is a country that enjoys the respect and trust of both sides.
Türkiye her iki tarafın da saygısını ve güvenini kazanmış bir ülke.
I think we both want, the Ukrainians, for the war to end as soon as possible.
Ukraynalılar gibi biz de savaşın en kısa sürede sona ermesini arzu ediyoruz.
Currently, we are seeing an increase in civilian victims since October last year.
Hali hazırda sivil
The energy infrastructure is being destroyed and winter is coming, so we are indeed worried about attacks also on the nuclear facilities.
kurbanların sayısının arttığını görüyoruz. Ekim ayından bu yana, geçen yılın Ekim ayından bu yana altyapının gittikçe hasar gördüğünü görüyoruz. Doğalgaz altyapısı da dahil olmak üzere ve nükleer tesisler de risk altında diye düşünüyoruz.
I think the situation really calls on all of us in the international community to hold the next peace summit.
Ve bütün bu tablo bütün uluslararası toplum için bir tehdit teşkil ediyor.
We need a wider consensus. We need a wider support also from the Global South, but we need both parties at the table.
Önümüzdeki barış zirvesinde daha büyük bir konsensüs, daha büyük bir mutabakat yakalamalıyız. Global South'da dahil olmak üzere, ama bu iki tarafın da muhakkak masada olması gerekiyor.
Of course, there are conditions for the just and sustainable peace that are set by Ukraine.
Adil ve sürdürülebilir bir barış arzu ediyoruz Ukrayna için.
This is also in line with Slovenia's goals. This must be based on the United Nations Charter and international humanitarian law.
Slovenya'nın da yine amacına hizmet ediyor bu hedef. Yine Birleşmiş Milletler şartı ve uluslararası hukuka da uygun.
When it comes to the war in Gaza, Slovenia is actively striving to get lasting peace in Gaza.
Orta Doğu'daki savaşa gelecek olursak, Slovenya aktif bir şekilde Gazze'de kalıcı bir barışa ulaşılabilmesi için çalışmalar yürütüyor.
We condemn strongly all the new military operations, all the violence in the West Bank as well.
Her türlü askeri operasyonu ve Batı Şeria'dakiler de dahil olmak üzere şiddet eylemlerini kınıyoruz.
I join Mr. Borrell's appeal to sanction all the Israeli leaders that are violating international law.
Sayın Borrell'in çağrısına destek veriyoruz.
We need To ramp up the sanctions also against Hamas.
Uluslararası hukuku ihlal eden bütün İsrail liderlere karşı yaptırım uygulanmalı.
We need to do everything we can to help civilians, to ensure humanitarian aid.
Uluslararası hukukun ihlali durumunda Hamas'a da yaptırım uygulanmalı ve insani yardım bir an önce orada ihtiyacı olan insanlara ulaştırılmalı.
I am happy that, and I hope that the initiative for humanitarian calls to administer vaccines will be successful.
Umuyorum ki insani yardım çerçevesinde aşıların da çocuklara ulaştırılması operasyonu tamamlanacaktır.
Slovenia will do everything it can to help civilians. We want to ensure ceasefire, and we are working towards two-state solution in the international arena, and we are working towards a new political architecture to ensure
Sivillere yardım etmek için Slovenya elinden gelen her şeyi yapmaya hazırdır. Ateşkes çağrımızı yenilemek istiyoruz ve uluslararası arenada da iki devletli çözümü desteklemeye devam edeceğiz. Aynı zamanda Filistinlilerin ve İsraillerin güvenli ve barışçıl bir biçimde bir arada olmasını desteklemeye devam edeceğiz.
Savaşta küresel etkisi olan olaylar. Rusya-Ukrayna savaşı maalesef Avrupa'nın göbeğinde 21. yüzyılda 3 yıldır devam eden bir konvansiyonel savaş var ve bu savaşın da tabii ki nükleere dönüşme riski her an için mevcut. Avrupa'nın ortasında cereyan eden bir savaşta 500 binden fazla insanın hayatını kaybetmiş olması veya yaralanmış olması ve milyonlarca insanın yerinden edilmiş olması gerçekten büyük bir trajedi. Türkiye olarak biz bütün coğrafi bölgelerde yaptığımız gibi temel tercihimizi, dış politika stratejimizi bir an önce çatışmanın, savaşın durmasından ve yerini diyaloğa, görüşmelere bırakmasından yanayız. Biliyoruz ki bu çok kolay bir şey değil. Fakat prensipte bunu niyet olarak kabul etmek gerekiyor. Böyle bir metodu denemek gerekiyor. Tarafların savaşıyor olması, barışçıl görüşmeleri veya bu türden fikirleri karşılıklı teati etmeleri için görüşmelerine mani değil. Bu her zaman için mümkün. Çünkü savaşın maliyeti inanılmaz derecede yüksek ve şu anda ilerisi için getirdiği riskleri de şimdiden tahmin etmek zaman zaman mümkün olmayabiliyor. Dolayısıyla büyük risklere açık ve halihazırda büyük bedeller ödetmiş bu savaşın durdurulmasını talep etmek kadar normal bir şey, insani bir şey, siyasi olarak stratejik bir şey olamaz. Yani bunun için görüşmelere başlamak gerekiyor. Zaten savaş devam ediyor ama diğer taraftan görüşmelerin devam etmesi, ciddi niyetler ortaya konması bu savaşın daha fazla bölgemize ve küresel istikrara zarar vermesini engellemek için elzemdir diye düşünüyoruz. Bunun için Cumhurbaşkanımız biliyorsunuz her iki tarafa da gerekli telkinlerde ve tekliflerde bulunuyor. Biz de bu politika doğrultusunda çoğu zaman mekik diplomasiyle Avrupa'daki dostlarımızla, Batı'daki dostlarımızla, Doğu'daki dostlarımızla bir araya gelerek bu konuda ne türden adımlar atılabilir? En azından bu sesin ölmemesi gerekiyor. Şimdi öyle bir ortam düşünün, çoğu zaman katıldığımız Batı'daki ortamlarda yani barışı ve diyaloğu seslendiren dil yok.
Görüş yok. Yani diyalog ve barışla ilgili dil ve görüş çok cılız kalabiliyor. Bunu karşılıklı olarak dillendirmek, böyle bir fırsatın da olabileceğini gündeme getirmek önemli diye değerlendiriyoruz. Diğer taraftan Gazze'de devam eden katliamın durması için uluslararası baskının artırılması gerektiğinin bir öncelik olduğunu yöntem olarak düşünüyoruz. Neden? İsrail şu ana kadar hiçbir maliyet ödemediği için sadece Gazze'de bir soykırım yapmayla değil, aynı zamanda şimdi Batı Şeria, daha sonra Lübnan, daha sonra adını bilmeyeceğimiz, tahmin edemeyeceğimiz, kendini düşman ilan ettiği başka ülkelere de bu savaşı taşıma lüksünü götürüyor. Siyasi maliyet ödemiyor, ekonomik maliyet ödemiyor, askeri maliyet ödemiyor. Çünkü bu maliyeti ödetecek bir uluslararası mekanizma harekete geçirilebilmiş durumda değil. Türkiye gibi birkaç tane ülke kendi ekonomik tavırlarını, ticari tavırlarını, siyasi tavırlarını koyuyorlar. Ama daha büyük bir baskı mekanizmasının üretilmesi gerekiyor. Biz nasıl ki Ukrayna'nın topraklarının işgal edilmesine karşıysak, Filistin devletinin de topraklarının İsrail tarafından işgal edilmesine karşıyız. Yöntem olarak birincisi İsrail'e uluslararası toplumun dur demesi ve 1967 sınırları içerisindeki yer sınırlarına geri çekilmesi. Daha sonra İsrail'in şunu demesi gerekiyor: ben 67 sınırları dışında herhangi bir toprak parçasıyla işim yok. Ondan sonra uluslararası toplum, Türkiye'nin dahil olduğu üyeleriyle gerek İsrail'in güvenliği, gerek Filistinlerin güvenliği için elinden geleni yapar. Ama ortada devam eden bir işgal var yıllardır. Baskı var, katliam var, zulüm var. Bunların olduğu bir dönem yerde uluslararası toplumun barış yolunda kalıcı adımlar atması giderek zorlaşıyor. Dolayısıyla biz bu noktadaki umudumuzu da kaybetmiyoruz. Uluslararası diplomatik baskı mekanizmalarının tamamıyla kullanılması için uluslararası topluma baskı çağrı yapıyoruz. Gerek Uluslararası Adalet Divanı'ndaki çabalarımız, gerek ticareti kesmeyle ilgili çabalarımız, gerek siyasi çabalarımız, gerek uluslararası diğer ortamlardaki çabalarımız dostlarımızla beraber bu baskıyı artırma yönündedir. Çünkü hepimiz biliyoruz ki bir ülkenin kendi kişisel hırsını devam ettirmek için ortaya koyduğu bu türden bir savaş ve katliam bütün dünya için riskleri de beraberinde getiriyor. Bundan sakınmamız gerekiyor. Sorumlu bütün siyasetçilerin, devlet adamlarının bu yönde adım atması gerekiyor.
To this cause.
Najlepša hvala. Kakšno vprašanje?
Thank you very much. Are there any other questions?
Çok teşekkür ederim.
If not, this concludes our press conference.
Başka sorusu olan var mıdır? Eğer yoksa basın toplantımız burada sona ermiştir.
Thank you.
Teşekkür ederiz.